Money Robot Submitter'a hoş geldiniz. Bugün Money Robot'ta backlink kampanyası yapacağız ve bunun ne kadar kolay olduğunu göreceksiniz. Ama önce gelin biraz programı tanıyalım. Projects tabındayız. Burada mevcut projelerinizi görebilirsiniz bu tab'de. Ve Task altında projelerin ne kadar işlendiğini görebilirsiniz. Devam ediyor proje. Profillere geldiğimizde oluşturulan profilleri, URL'lerde proje bazındaki backlinkleri, log'da da log kayıtlarını görebiliyorsunuz. My Accounts'a gelirsek Money Robot'un sizin için oluşturduğu hesapları görebilirsiniz. Bugüne kadar 17.076 hesap oluşturmuşuz. Bunların bazıları bloglarda, bazıları Web 2.0 profillerde ve böyle devam ediyor. İçine girerek hatta detaylarına ulaşabiliyorsunuz. Oluşturulan hesapların. My Accounts'a geri dönerseniz tekrardan gördüğünüz gibi tekrar buraya geliyor. Social tabında sitenizdeki URL'lere sosyal medya paylaşımları yaptırabiliyorsunuz. Facebook ve Twitter'da. Video tabinde YouTube'da videolarınız varsa ona görüntülenme sağlayabiliyorsunuz. Trafik tabından da URL'lerinize arama motorlarından anahtar kelimeler girerek trafik çekebiliyorsunuz. Ama biz backlink'ten bahsedeceğiz. Money Robot'un en önemli özelliği. Hızlıca ona başlamak istiyorum. Ama önce ayarlardan bahsedelim. Settings'e gelirseniz ayarlar çıkar. Options sekmesinde MR Article Builder Language, yani Money Robot'un sizin için otomatik article yani makale oluşturmasını istiyorsanız bunu Türkçe yapın. Eğer sizin içeriğiniz Türkçe ise. Captcha Services'e gelelim. 2Captcha.com'dan API anahtarı almanız gerekiyor ve buraya girmeniz gerekiyor. Ve kredi yüklemeniz gerekiyor ufak bir miktar. Neden? Çünkü Money Robot captcha'ların yaklaşık %90'ını hiçbir kredi kullanmadan tek başına çözüyor. Ama %10 için böyle 2Captcha.com gibi gelişmiş captcha çözücü servisler gerekiyor. Buradan balansınızı kontrol edebiliyorsanız düşme olmamış en son. Bu çok düşük seviyede düşecektir. Çok düşük miktarda kredi yüklemeniz yeterlidir o yüzden. Size aylarca götürür. Save deyip çıktım. Şimdi New Campaign'e gelelim. Kampanyamızı hızlıca oluşturmaya başlayalım. Kampanyam ketojenik diyet hakkında. Böyle bir yazı var internette. Ona kampanya yapacağım. Ketojenik diyet dedim. URL'imi alıyorum. Buradan aldım. Buraya yapıştırdım. Daha sonra bir de YouTube videosuyla besleyeceğim. Çünkü yazının içinde YouTube videosu var. Yazının SEO'sunu güçlendirmek için. Onu da birazcık kampanyadan faydalansın istiyorum. Buraya yazdım. Burada anahtar kelimelere gireceğiz. Keyword Research Tool işimize yarayacaktır burada. Ketogenic diyet dedim. Search dedim. Bana kelimeleri çıkardı hemen. Copy to clipboard dedim. Hala buluyor hatta.
Neyse, bu kadar yeter. Daha fazla da aramasın. Tekrar kampanyama dönüyorum. Buraya kelimelerimi yapıştırıyorum. Fakat bazıları benimle hiç alakası yok. O yüzden çoğunu kaldırıyorum. Çok da fazla kelimeye zaten gerek yok. Nasıl yapılır falan kalsın. Yapmışken güzel bir kampanya yapalım. Nedir kalsın. Liste yok, ekşi yok, örneği. Bunlar gidebilir. Yapanlar gidebilir. Makro nasıl yapılır kalsın. Zararları kalsın. Örnek PDF, tarifler yok. Yasaklar olabilir. Kitabımız yok. Yemeğimiz yok. Yağ yüzdesi olabilir. Haftalık listesi yok. Yapanların yorumları falan filan, bunlara gerek yok. Diyet ketojenikte kalsın. Tersten bir keyword vermiş olalım böylece. Burada rekabetten değinmek istiyorum. Eğer rekabet yüksekse kelimelerde az anahtar kelime kullanın. Rekabet düşükse daha çok kullanabilirsiniz. Aynı şekilde rekabet yüksekse mesela e-ticaret yapıyorsunuz, bir ürününüz var, ayakkabı satıyorsunuz. O ayakkabıyla ilgili bir mesela spor ayakkabı kelimesiyle bir kampanya yapmak istiyorsunuz ve tabii ki rekabet yüksek bir kelimedir. Direkt ürünü girin, direkt ana kelimeleri girin. Çok abartmayın bu kısmı. Burada SEO strateji kısmı var. 1, 3, 12 güzel bir diyagram başlamak için ve bu sadece bu diyagramlara erişmek, yani bu kampanyalara erişmek Money Robot'u lisanslı kullanarak elde edebileceğiniz bir şey. 1, 3, 12 her zaman tavsiye ettiğimiz bir diyagramdır İlk başlangıç için. Daha sonra rekabete göre farklı kampanyalar deneyebilirsiniz. 1, 3, 12 güzel, SEO Crown Power güzel, Super High Competition güzel, Trump güzel ve bunun gibi Web 2.0 Power güzel, Web 2.0 Star güzel. Böyle çeşitli kampanyalar var ama 1, 3, 12 her zaman tavsiye ettiğimiz bir başlangıç. Rekabetten tekrar bahsedeceğim. Rekabeti yüksek bir sektördeyseniz sonuç alana kadar kampanyalarınızı tekrarlamalısınız. Ama rekabet düşükse kelimenizde size 2-3 kampanya bile iyi yerlere getirecektir. Ama bazen 25-30 hatta daha fazla kampanya yapmanız rekabete göre değişebilir. O yüzden Money Robot'u sürekli çalıştırmalısınız. Şimdi Create Unique Articles Using MR Article Builder'a basacağım. O bir yandan benim için makale oluşturmaya başlayacak. Bu sırada ben başka bir şeyden bahsedeceğim. Herhangi bir yerde sağ tuşa basın, Advanced sekmesine gelin. Accounts'tan Create New Accounts.
seçeneğini göreceksiniz ya da Use My Already Existing Account seçeneğini göreceksiniz. Create New Account sizin için yeni hesaplar açar. Use My Already Existing Accounts ise mevcut hesaplarınızı kullanmanızı sağlar. Eğer 6000-7000 hesaba geldiyseniz 6000'den sonra örneğin bunu kullanmaya başlayın. Eski hesaplarınızı tekrar tekrar kullanın. Ama 6000 hesabı gelmediyseniz bunu kullanın. 6000 hesaptan sonra ise haftada bir tekrar yeni hesap oluşturun. Hesap sayınızı arttırın. Use my already. Buradan kategori verebilirsiniz. Mesela daha önce SEO diye bir kategorim varmış. Ama onu kullanmayacağım. Uncategory'den kategorisizleri kullanacağım. OK dedim. Generic Keywords kısmına geliyorum. Burada hemen incele, devamı için tıklayın, devamı, devamını oku, incele, daha fazla göz at gibi Google'ın çok sevdiği jenerik kelimeleri kullanmanız gerekiyor. Eğer İngilizce ise silin, böyle hemen silinebilir bir tuşla. Türkçelerini yazın ve burada dursun. Burada bakın %90 bunların yoğunluğu. Çünkü Google çok seviyor. Ben biraz düşüreceğim, %80'de bırakacağım. %80 bunları, %20 benim anahtar kelimelerimi kullanacak. Save dedim, kapattım. Şimdi başka bir detaydan bahsedeceğim. Siz bu Article Builder'ı kullanmak istemiyorsunuz. Kendi makalenizi yazmak istiyorsunuz. Elbette buraya yazabilirsiniz. Article title'ınızı ve içeriğinizi, sıkıntı yok. Onun dışında bir makaleniz var ve bu yaklaşık 1000 kelimelik bir makale. Bunu alın. Böyle yapmak istiyorsanız bir klasöre koyun TXT olarak ve bu makaleyi bir spin programında isterseniz 30-40 spin attırın ve klasöre yükleyin. Sonra Load Articles from Folder'a gelin. Oradan klasörü seçin, oradan yükletin. Spin yapabilirsiniz aynı zamanda. Yani çevirebilirsiniz farklı versiyonlara. Buna basarak o klasör içindeki makaleleri, ama biz bunu kullanmayacağımız için kapattık. Son olarak bir şeyden bahsedeceğim. Videoya bir de nasıl YouTube, yani içeriğe nasıl video dedim pardon, içeriğe nasıl YouTube videosu ekleyeceğiz, ondan da kısaca bahsedelim. YouTube videomun ben buradan share yaptım. Linkini alıyorum ve buraya YouTube'a gelip yapıştırdım. Before the article, after the article, yazıdan önce olsun istiyorum. Insert dedim. Gördüğünüz gibi iframe olarak buraya ekledi. Şimdi ben burada bir preview yapınca göreceksiniz.
Videoda buraya gelmiş oluyor. Hatta spin yapalım. Yazı değişsin. Böyle sınırsız sayıda bakın anahtar kelime burada. Bu jenerik olarak kullanmış. Spin yaptım. Burada makalenin kelime sayısını görebilirsiniz. Burada direkt kullanmış. Gibi gibi. Sizin için zaten her şey otomatik olacak. Buradan da 5 gün yapalım. 5 gün içinde kampanyayı bitirsin. Bir anda öyle bütün backlinkleri yapmasın. Belli bir zamanı yayalım. Bu kadar ayarlar. Şimdi start'a basınca kampanya birazdan hazır olacak ve çalışmaya başlayacak. Göreceksiniz. Şimdi kampanya başladı. Hemen başlayacak. Bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada on threads diyor. Yani aynı anda multitasking olarak sizin için 10 işlemi yapacak. Sizin bilgisayarınızın işlemci gücüne göre bunu düşürüp yükseltebilirsiniz ya da auto yapabilirsiniz. Bakın çok hızlı bir şekilde başladı. Bunu 5 gün içinde bitirecek. Şimdi başka bir konudan bahsedelim. Kampanyanız bitti. Tekrar yapacaksınız. İhtiyacınız var. Ne yapıyorsunuz? Sağ tuşa basıyorsunuz. Klon yapıyorsunuz projenizi. Klon yaptıktan sonra buradan diyagramınızı değiştiriyorsunuz. Mesela bunu seçtik. Bu sizin siteniz. Buradan işte sosyal medya oradan dağılıyor. Tekrar bütün yollar Roma'ya çıkar gibi her yol tekrar sizin sitenize geliyor. Gördüğünüz gibi. Burada ketojenik diyet mesela high competition olarak adını değiştirmeniz gerekiyor. Buradan gene günü değiştirip hemen kampanyayı tekrar edebilirsiniz. İşte Money Robot'ta backlink kampanyası oluşturmak bu kadar kolay. Herkese tavsiye ediyoruz. Özellikle e-ticaret gibi işlerle uğraşıyorsanız, doktorsanız, avukatsanız, mühendis ne oldu hiç önemli değil. İnternet üzerinden iş yapıyorsanız, internet siteniz varsa, insanlar sizi internet siteniz vasıtasıyla arama kelimelerinden buluyorsa Money Robot sizin için en iyi çözümdür ve sizi kısa süre içinde rakiplerinizden yukarıya çıkartır. Teşekkürler dinlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.